Ne yapmak işte? Harika Panda kanalına yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte bugün Who's Your Daddy oynuyoruz ve bugün Who's Your Daddy'de coşacağız. Başlıyoruz, hazır mıyız? Dostum ne yapacağını anlat dostum. Bugün bu oyunda inanılmaz bir şey yapacağım. Başlayalım. Arkadaşlar, çılgın bebek geri döndü. O da yenilendi oyunda. İlk olarak güncellemeyi anlatalım Panda. Dostum anlat dostum. Arkadaşlar o da güncellendi. Bebeklerin odası renklendi. Yeni böyle oyuncaklarımız geldi. Gitarımız falan var. Bebekler konser veriyor. <laughs> Bebek, çılgın bebek konser vermeye başladı. Odanın tasarımı değişti. Renklendi. Benim diğer bebek arkadaşlarım ne yapıyor ya? Bunlar çok çılgın. Biz olay yerine doğru gidelim. Bugün neler yapacağımızı anlatayım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah babacım ne yapıyorsun? Babacım ne yapıyorsun? Arkadaşlar bugün evin tepesindeki rokete bineceğim. Bugün inanılmaz bir şey yapmaya çalışacağız. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Harika Panda yazarak. Şimdi Paşa'nın yanına gidiyorum. Paşa. Baba geldi. İzin vermeyecek. Bu kim ya? Online'da oynuyorum. Yabancı bunlar. Bırak beni, bırak. Ya bırak, bir şey göstereceğiz ya. Allah Allah. Dostum online'dakiler çılgın dostum. Harbiden he. Bak geliyorsun yani. Niye geliyorsun babacım? Babacım ben yaramazlık falan yapmam. Öyle bir çocuk değilim ben. Arkadaşlar Paşa'ya biniyoruz, ne yapacağımızı anlatacağım şimdi. Paşa. Oğlum. Paşa. Paşa. Ya ne geliyor peşimden? Ha, ne geliyor peşimden? Dostum babayı saldırıyor dostum. Ne geliyor? Şimdi arkadaşlar trambolin var ya, bu trambolinin üstünde zıplayarak binanın çatısına çıkacağız. Bunu yeni buldum. Haydi paşa. Olimpiyat şampiyonu paşa. Allah, camları yedim paşa. Bir daha zıplıyorum, olmadı arkadaşlar. Bir kere daha deneyelim. Diğer baba geldi. Hadi paşa oğlum. Oo. Aa, gene olmadı. Dostum baba trambolin ittiriyor dostum. <laughs> Babaya bak, trambolini ittirdi. Diğer baba yardımcı oluyor. Arkadaşlar çıktık arkadaşlar. Aman Allah'ım, binanın çatısında bakın arkadaşlar havai fişek var. Bugün bunu göstereceğim size. Paşa aşağı uçtu galiba. Bugün bunu göstereceğim. E'ye basarak biniyoruz. Aa, nasıl çalıştıracağız? Çakmak lazım. Ateş. Vay. Bu bizi uzaya götürecek. Ama ateş lazım. Dostum çakmak lazım dostum. Çakmağı nereden bulacağız? Çakmak, çakmak. Tabletten sipariş verebiliriz belki. Ya aşağı in. Ya babacım o araba benim ya. Ya çılgın baba. Arkadaşlar hemen tabletten sipariş verelim. Çakmak. Şuradan. Evet. Dedi markete gir. Dedi market çakmak. Bir sürü be.
Sakin babacığım. Çim biçme arabasıyla evin içine girme babacığım. Oyundaki babalar çok çılgın. Şimdi kapıya drone'la kutu geldi. Evet, her şey harika gidiyor. Çakmak nerede? Çakmak nerede? Çakmak burada. Paşa nerede? Aa, paşa yok. Nasıl zıplayacağım? Trambolin de yok. Baba benim arabayı sürüyor. Aa, yalan olduk arkadaşlar. Dostum nasıl yapacaksın? Paşa'ya ihtiyacım var. Paşa. Aynı zamanda trambolin de gerekiyor ya. Hop. Arkadaşlar ilk olarak çakmak almamız lazımdı. Aa, bir dakika kaldı. Arkadaşlar bitiyor. Bir el daha oynayacağım ya. Yapamadım çünkü ilk olarak çakmak almamız gerekiyordu. Ne trambolin var ne paşa var. Baba da burada duruyor. Son 10 saniye kaldı. Acaba ne olacak çok merak ediyorum ya. Çatıda ona ateş dediğimizde bizi nereye götürüyor? Onu görmek istiyorum. Ve 0. Başaramadık. You lost. Game over. Neyse durun şimdi bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Ya bu sefer yaparız ya. Haydi bakalım. Oy. Oy. Hemen ilk olarak çakmak söyleyeceğim. Masayı kırdım. Dedi market. Çakmak aşağıda. Bas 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 bas. Bir de dinamit gönder. Bir de evi patlatalım. Heh, koş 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 koş. <laughs> Ben yaramaz bebek. Ben yaramaz bebek. Hı hı. Al çakma, al dinamiti. Şuraya şu dinamiti atalım. Çakmağı yakalım. Ortalık biraz alevlensin. Paşa, çakmak da geldi mi oğlum? Şimdi kapıya bakın, patlayacak. Allah Allah, patladı. Hadi paşa yaparsın oğlum. Haydi oğlum. Haydi, olimpiyat şampiyonusun sen. Evet, evet. Çıktık paşa. Paşa çıktık oğlum. Arkadaşlar geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ne olacak burada çok merak ediyorum. Çakıyorum. Çaktım. Çaktım. Woo! Dostum Allah rahmet eylesin dostum. Öldü. <laughs> Aa! İzleme moduna geçtim. Babaya bakın. Arkadaşlar öldük. Öldük. Demek ki o bizi havaya doğru çıkarıp patlıyor ve o sırada bebek. Allah rahmet eylesin. İzleme moduna geçtim otomatik. Fena bir şeydi ama he. Arkadaşlar bunu yeni buldum ya. Bu ne yapıyor bunlar ya? Evin içine izleme modundayım şu anda. Hemen size odayı göstereyim arkadaşlar. Burası yeni odamız. Renkli. Bakın bebek bezleri var. Bunları alıp fırlatabiliyoruz. Şimdiki evde yapacağım, fırlatacağım babalara bebek bezlerini. Hem de pis. <laughs> Çok fena olacak. Ops. Arkadaşlar yeni bölümdeyiz. Bakın bisikletime. Babam yeni aldı. Yeni aldı nasıl arkadaşlar? Çok iyi gidiyor. Bir de düt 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 kornası var.
Buralarda bir şey var mı bakalım, yokmuş. Bu oyuncaklarım. Bunlar da biliyorum zaten. Aa, işte fırlatma zamanı. Bebek bezi show. Hazır mıyız? Şimdi bebek bezlerini alıyoruz. Bunları babaları fırlatacağız. Burada bir şey var mı bakalım. Burada bir şey yok. Gidiyorum. Selamun aleyküm babacığım. Al bakalım. Oy! Kafasına patladı. Iy, iğrenç. Yetmedi mi? Yetmez. Şok tabancasını alalım. Merhaba. <laughs> Ha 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 ha. Aa, tabanca bitti be. Ne oldu be? Aa, diğer baba tabancayı çalmış elimden. Diğer baba portakal istiyor. Belli ki sen portakal çekti canın. Yanlış yere attım. Olmadı. O zaman bak gider evi su bastırırım. Kardeşim ne yapıyorsun? Diğer bebek. Diğer bebeğin tipi gitmiş. Kimse gelmiyor. Diğer baba dışarıda. Araba burada. Dur dur. Önce su bastıralım gene evi arkadaşlar. Evi su bassın mı? Evi su bassın mı? Allah, sopayı atacaktım. Şu oyunda da bir kez su bastırtmasam olmaz. Evet. Kaç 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 kaç. Kaçın bebekler kaçın. Kapıyı da kapatalım. Ah. Aha. Diğer bebek içeride kaldı galiba. Diğer kardeşim içeride kaldı. Evi su bastı mı ya? Bastı galiba arkadaşlar. Evi su basıyor. Dostum fena bir sesin dostum. Çılgın papi. Arabayı taklattırdım. Oba. Aa, diğer arabayı götüreceğim. Paşa gel. Paşa nereye gittin? Heh. Anahtarı bul, anahtarı bul. Diğer arabayı kaçıracağım. Hii, anahtarı yedi bu. Oğlum anahtarı nasıl yersin sen? Anahtar yok. Gitti arkadaşlar. Allah seni ne yapmasın paşa. Allah burayı da su bastı. Kocaman evin her yerini su bastırdım. Anahtar yok arkadaşlar. Arabayı götürecektim de. Gel paşa gel. Garajda da yok. Kapısını açalım. Abi evin her yerini su bastı. Paşa buraya gel paşa.
Arkadaşlar tabletten anahtar siparişi verelim. Tableti bul. Abi tableti de yiyorum paşa ya. Bu köpek her şeyi yedi. Dostum isim o dostum. Ya bu çılgın köpek ya. Gir babanın tableti alacağız paşa. Aman yaklaşma sen. Sen her şeyi yiyorsun çünkü. Hızlıca hemen anahtar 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 anahtar. Araba anahtarı vardı bir de. Dedi market, dedi markette araba anahtarı. Anahtar nerede arkadaşlar? Buldum. Anahtar sipariş ver. Son 20 saniye o arabayı götürmem lazım. Babacım bırak beni. Yürü paşa. Koş oğlum. Koş. Aa yakaladı beni. Bırak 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 bırak. Ya 10 saniye kaldı. Ya yakalandık ya. Arkadaşlar bitti ya. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu bölümde değişik şeyler yaptık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye.